Özellikle İstanbul'da yaşanan depremden dolayı can kaybının olmaması, yıkımın olmaması şükredici bir tarafı var. Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün kurumlarla birlikte orada toplantılar yapması, yerinde gözetmesi, halkla temas kurması sevindirici bir taraf. Tabii dün de yirmi üç Nisan'ı Çocuk Bayramı'nı kutladık. Özellikle çocuklarımızın daha rahat edebilecek olduğu ve TÜİK'in iki bin yirmi dört yılı yoksulluk sınırına baktığımızda her on çocuktan dördünün yoksulluk çektiğini, yoksullukla mücadele ettiğini e, raporlarına işlemiştir. Tabii bu yoksulluk sınırı içerisinde vatandaşlarımızın, özellikle çalışanlarımızın alım gücünün ne kadar zor olduğu bir süreçte baktığım zaman o çocukların okul çantasının doldurulması, karınlarının doyurulması, e, yapılacak olan bu kamu çerçeve protokolüyle de işçilerimizin menfaatlerine yönelik daha iyi bir konuma gelmelerini sağlamaktır. Önümüzde bir Mayıs var. bir Mayıs'ta Hak İş olarak Rize'de olacağız. Oradan sorunlarımızı gündeme tekrar getireceğiz. Bu akşam yine ben Aydın'a giderek e, yarın için e, yine bir Mayıs'ı bir Mayıs olarak değil bir Mayıs haftası nedeniyle de Aydın'daki emekçi ve civar illerdeki emekçi kardeşlerimize bir arada olacağız. Sorunlarımızı oraya getirmeye çalışacağız. E, kamu çerçeve protokolü arkadaşlar malum bir e, protokol şeklinde düzenlenecek. Ama sendikalarımız bütün kurumlarda, bakanlıklarda şu anda TÜİK'te görüşmelerini, idari noktadan şu anda çalışmalarını yapıyorlar. Biz sadece ücret ve sosyal hak mali açıdan bir kamu çerçeve oluşturmak istiyoruz. Bugün herhangi bir teklif gelinmedi ama karşılıklı diyaloglar neticesinde sunmuş olduğumuz görüş alışverişinde bir araya tekrar gelinecek, teklifler değerlendirilecek, farklı farklı alternatifler sunarak çalışanlarımızı enflasyona yenmeden, çalışanlarımızı mağduriyetini gidererek onların hak ve menfaatlerini koruyacak şekilde bu planlama yapacağız. Gelecek olan teklifler ışığında da Türk İş'le birlikte, Hak İş'le birlikte beraber bu çalışmayı yaparak kamuoyuyla da paylaşmış olacağız. Teşekkür ediyorum.